Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler olsun, barış, huzur olsun dünyamızda. İnşallah sevgili dostlarım. Ee, şimdi sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan, e, WhatsApp'tan mesaj atarak özel randevu alabilirsiniz. Özel açılım yapıyorum. Bireysel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Bir de sevgili dostlarım kanalımı beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın. Zil bildirimlerini de açmayı unutmayın. Bunları başta şöyle bir anlattıktan sonra sizin niyetinize fincanımı açacağım. Sizler de güzel dileklerinizi gönderin bakalım. Niyetinizi tutun. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan. E, duru görü olarak bakıyorum. Zaten fincan benim için bir araç gibi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir fincanımızın içini karışık gibi gözükse de epey bir şeyler var. Evet, evet. Şöyle bir bakalım. Hemen direkt karşıma buz yazısı yazılı arkadaşlar. Buz yazıyor. Bazı şeyleri çok büyütmeyin. Bunlar bir buz gibi eriyip gidecek zaten. Sıkıntı yok. Birinden bir şeylerden soğuyabilirsiniz. Böyle bir durum da yaşayabilirsiniz. Aniden bir dostunuzu, bir arkadaşınızı da çıkarabilirsiniz hayatınızda. E, tamam artık biz e, yapamıyoruz, yani anlaşamıyoruz der gibi ya da sen benim arkamdan iş mi çevirdin diyebilirsiniz. Bir dostunuzla böyle bir muhabbet yaşayabilirsiniz. Bir hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Buz gibi eridi ve gitti bitti. Yani üzülecek, e, çok e, tasa yapacak, kaygılanacak bir durum değil arkadaşlar. Bir de burada kravatlı bir beyefendi var. E, kravatı da Hırvatlar bulmuştur arkadaşlar. Hırvatlara teşekkür ediyoruz. E, ve burada e, kravatlı birini, bir beyefendinin olması devlette görev yapan, resmi kurumlarda olacak bir işinizde bir beyefendinin size destek olmasını gösterir. E, kaygınızın boşa olduğunu gösterir. Eksilmez çoğalırsınız, küçülmez büyürsünüz. Hani e, kötü bir şey yaşadınız, bundan kötüsü olur mu diye lütfen kaygılanmayın. E, hayatınızı derleyip toparlayacaksınız. Böyle bir yakaya kravat taktığımız zaman daha böyle bir duruş değişir. Şimdi erkek değiliz ama az çok anlarız yani. Bir duruş değişir. Daha böyle bir üsturuplu oluruz. Aynı böyle bir durum var burada. Bir şeyleri düzene koymak gibi emeklerinizin karşılığını alırsınız aslında.
Saygı görürsünüz. Saygıyı da gösterir. İtibarı da gösterir bu. İnşallah bunu alırsınız diye düşünüyorum, düşünüyorum. Özellikle e, Zonguldak'ın Z'si, Manisa'nın M'si, Kastamonu'nun K'si, Fransa'nın F'si ve Edirne'nin N'si. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar e, şöyle söyleyeceğim. Yalnızsanız yol arkadaşı bulursunuz. Bir iş yapıyorsunuz, ikinci bir işe geçiş yaparsınız. Böyle bir durum. İki iş yaparsınız. Ya da bir şeye karar vermek istiyorsunuz ama tek başına karar veremiyorsunuz. Bir kişiyle istişarede bulunursunuz ve rahatlarsınız. Böyle bir rahatlamaktan bahsediyor. İki ayağın tamamlanması gibi, iki bacağın tamamlanması gibi de diyebiliriz biz buna. Evet. E, cami minaresi. Evet, minare çıkmış burada. Şimdi yükselmek, yüceltilmek, kıymetlenmek, değer görmek gibi gibi. Kendinize göre yorumlayın lütfen. İşte burada bunları yaşayacaksınız. Bir de bir ses, bir haber duymayı da gösterir bize. Bir de dürüstlüğünüz sayesinde ulaşılmazlara ulaşmayı gösterir. Şimdi minare yüksek, uç, e, yani nasıl diyeyim, e, minarenin tepesi tabii ki sivri, böyle bir hızlı bir gidiş, hızlı bir uçuş gibi düşünün. E, uzaya bir mekik gönderiyor gibi düşünün. Zorlu bir durumdan kurtulmak gibi de düşünebiliriz biz bunu. Ve inşallah güzel şeyler olsun diye ümit ediyorum. Bir de elinizde bir yelpaze var. Yelpazeyi sallayıp duruyorsunuz arkadaşlar. Bu da problemler düşünmeyle geçmeyecek. Burada bir hemfikir olalım nokta. Kalkın, harekete geçin. Mutlaka ya konuşarak ya da mücadele ederek, bir işin ucundan tutarak, birbirimizi yemenin, e, devamlı konuşarak bir şeyleri çözümleyemiyorsak harekete geçmeliyiz. Bir şeyler olmalı. Yelpazeyi boşa sallayıp duralım bakalım. Tamam, e, serinleriz, rahatlarız bir süre, bir süre. Ama sonrası? Onun için bir şeyleri öteleyip itelemeyin lütfen. Bazı konular, bazı kararlar alınacaksa lütfen, lütfen harekete geçin. Duraklama dönemindesiniz sanki, böyle bir durmuşsunuz, rehavet çökmüş üstünüze, böyle bir durum. Arkadaşlar sesim açılmamış olabilir. Çok özür diliyorum. Ee, uyanır uyanmaz e, hemen kahvemi içip e, çekime geçiyorum. Ve burada üç, dört, beş sayılı günler kaldı diyor. Bir şeyin gününü mü bekliyorsunuz acaba? üç, dört, beş rakamları yazılı. İnşallah sevgili dostlarım e, bu rakamlar size uğur da getirebilir. Böyle bir durum da var burada şimdi. Uğur getirebilir. Bazı şeyleri açabilirsiniz. Ayın üçü, e, dördü, beşi gibi. Kasım'dan bahsediyoruz tabii ki. Ve bir de burada e, arkadaşlar şöyle söyleyeceğim.
Ee, çiçek kokluyorsunuz. Çiçek almış çiçek kokluyorsunuz. Bu kadir kıymet bilen insana rastlamayı gösterir. Rabbim kadir kıymetimizi bilen insanlar karşımıza çıkarsın. Öyle değil mi? Şimdi burada illa sevgili koca olmak zorunda değil. Bu kıymetli bir komşumuz da olabilir. Bir iş arkadaşımız da olabilir. Evlatlarımız da olabilir. Rabbim merhamet versin. Yani akıl versin. Değer bilecek, değerimizi bilecek kişiler karşımıza çıkarsın. İşte burada inşallah kadiriniz, kıymetiniz bilinecek diye öngörümü söylüyorum. Bir de camdan dışarı kolunuzu uzatıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kolun dışarıda olması, birilerinin lafına göre kararlar almayın. Birilerinin lafına uyarak yola çıkmayın. Sizin iyiliğinizi mi ya da yanlış bilgileri, kötü olduğunu da söylemiyorum kişilerin ama belki de yanlış yönlendirecekler. Sizin fıtratınızı, sizin yapınızı, kişiliğinizi bilmiyor ama sizi yanlış yönlendirebilirler. İşte burada birilerine güvenerek bir şeylere başlamayın. Kendinize güvenin lütfen ve burada bir de elinizi verip kolunuzu kaptırmayın. Şimdi iyilik yapacağım, insanlık yapacağım deyip böyle kendinizden çok ödün verirseniz vay halimize, ne olacak bu işin sonu? O yüzden lütfen verdiğiniz, yaptığınız e, iyiliklerin bile dozunu ayarlayın. Elinizi verip kolunuzu kaptırmayın. Onu söylemek istiyorum. Evet. Burada bir kilit çıkmış arkadaşlar. Saklamanız gereken her şeyi herkese anlatıyorsunuz. Canlı yayın veriyorsunuz. Tamam. İnsanların ağzına laf veriyorsunuz. Bir de bugünlerde e, özellikle bakın bugünlerden bahsediyorum. Ayı artık bitiriyoruz yavaş yavaş. E, şimdi bugünlerde ağzınız sıkı olsun. Sevinci, üzüntüyü, kederi, elemi, hiçbir şeyinizi anlatmayın, anlatmayın, bildirmeyin. Çünkü böyle bir bir şeylerin açığa çıkması var. Belki bir sohbette dost, ben söylerim dostuma, dostum söyler dostuna. Belki bir şeylerin açığa çıkması sizin zararınıza olacak. Nazar değecek belki. Onun için lütfen e, dikkatli olun bu konuda. Haneden üç kişi, evet, haneden üç kişi hayırlı bir iş için bir yere gidebilir. Kısa bir yolculuk bu. Bir yere gidilebilir, bir sevinç yaşanabilir diye düşünüyorum. Ve siz bir yola niyetleniyorsunuz ama niyetlendiğiniz yol devamlı bir şeyler çıkıyor ve gidemiyorsunuz. Böyle bir önü kapalı bir yoldan bahsediyor ya da alacağınız bir kararın e, oluşmaması, bir şeylerin oluşmaması, kıvama gelmiyor, olmuyor belki. O da olabilir. Şöyle bir tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra da kartlarımızla devam edeceğiz. Evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakmak istiyorum. Şöyle bir bakalım. Evet. Bakın burada başınızı bir şeye e, yaslamak vardır ya, yaslamışsınız. Kafanız çok yorgun. Kafada bir ton mesele var çözümlenmesi gereken. İşte sıkıntılar bir dağ gibi, bir taş gibi düşünebiliriz. İşte burada inşallah sevgili dostlarım e, bu düşündüğünüz noktada güzel kararlar alırsınız. E, hayatınızı daha böyle bir garantiye almak, garantici insansınız herhalde. Daha böyle bir düşüncelisiniz. İnşallah burada kafanızı şöyle bir yere yaslamış bekliyor olmanız. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Birini, biri sizi çok şaşırtabilir. Allah Allah, başına taş mı düştü bunun, ne oldu da bu bana böyle davranıyor diyebilirsiniz. Birdenbire bir kalbimi yumuşayacak, kinimi gidecek, nefretimi gidecek bilemem. Ama siz arkanızı dönmüşsünüz bir şeylere ya da kişiye, birdenbire bu konu gündeme gelebilir. Allah Allah. Yani bir şaşkınlık ifadeniz var burada. İnşallah güzel konularda e, gelişmeler olsun. Bana da yazın lütfen. <coughs> Ve e, sevgili dostlarım şöyle söyleyeyim. Saçınızın önünde hani e, deriz ya perçem. Perçem gelmiş böyle. E, kendinizde bir değişiklik yapabilirsiniz. Saçınızla başınızla oynayabilirsiniz bu aralar. Moral de olur size diye düşünüyorum. Böyle bir moral depolarsınız. E, duygusal anlamda böyle bir sıkıntılar yaşıyorsunuz. Küçük değişiklikler size iyi gelecek. İyi gelecek. Şöyle bir kartlarımızla da bakalım. Kartlarımız bugün bize ne söyleyecek arkadaşlar? Bugün Yengeç Burcu geliyor yolda arkadaşlar. Onu da çekeceğim. Ee, Yengeç Kasım ayı, ikizleri çektim, boğayı çektim ve koçu çektim. Lütfen kaçırmayın videolarımı. Falımda ne var yazınca zaten ben çıkıyorum. Ee, arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bir yere artık dur demek lazım bir şeylere. Ben artık tamam, sular duruldu benim. Ben kararımı verdim. Artık ben e, bu kılıcı bu toprağa saplıyorum. Ben bir şey dedim mi yaparım diyorsunuz. Ya yaparım ya yaparım. İşte çok güzel bir şey. Kararlı olmak. Kararlı olursanız yeni bir hayata soyunmak, yeniden böyle bir kanatlanıp ilerlemek e, gibi bazı olayları yaşayabilirsiniz. İnşallah hayatınızda alacağınız kararlar sizi güzel yerlere götürsün. Nereye gideriz biz? Çiçekli bahçelere gideriz.
Çiçekler, ümitler, hayaller, çocuklarımız, evlatlarımız, torunlarımız gibi gibi konular var burada. Ve inşallah bembeyaz bir elbise giymeniz rahatlamayı gösterir, nefes almayı gösterir. Boyundaki kolyenin biraz böyle dikkat çekmeyi seviyorsunuz, onu gösterir. Ve burada Yusufçuk kuşu gibi böyle bir kanatlanıp uçmanız dileklerin, niyetlerin güzel olduğunu gösterir. Ben şu anda tanımaya çalışıyorum ya da deneme aşamasındayız ya da bir tez hazırlıyorum ya da bir projem var, bununla alakalı gelişmeler olur mu? Acaba hayatıma bir sihirli değnek dokunur mu diyorsunuz. Şimdi insanın sihirli değnek aslında kendi kalbidir arkadaşlar. Lütfen kalbiniz ve beyninizi çalıştırarak mantıklı kararlar alabileceğiniz bir dönemdesiniz aslında. Çok fazla kaygılanmayın. Bakın burada dünyanızı geliştirecek, dünyanızı yenileyecek fikirleriniz ve yaptıklarınızla o olgunlaşmış elmalarla birlikte, olgunlaşmış bir kişilikle birlikte, tavır ve davranışlarınızla o çantanızı, o heybenizi, bilgi, eğitim ya da yetenekleriniz, yaşanmışlıklarınız, illa üniversite mezunu olmaya gerek yok. Yani e, nice üniversite mezunu zır cahiller geziyor ortamda. Onu söylemek istemiyorum. Burada bir şeyleri artık çantaya doldurmuş, biriktirmiş, olgunlaşmışsınız. Rabbim önemli olan böyle bir mutluluktur, böyle bir olgunlaşmadır bence. Ben bunu isterim şahsen. Ve burada kalbim yaralı. Aldatıldım mı? Ne oldu? Ben anlayamadım. Ne halt yiyor yanımdaki? Ne yapıyor acaba? Yine yapıyor mu bir şeyler? Bir şeyler karıştırıyor mu? Gibi gibi bir niyetiniz, böyle bir düşünceniz varsa arkadaşlar, vallahi dedektif gibisiniz. Siz hiçbir şey yutmazsınız. Bakın cadı gibi süpürgeye binmiş, gecenin karanlığında bile gündüz gibi, dürbün gibi görüyorsunuz her tarafı. Her şey önünüze patır patır dökülecek bazı konular, e, merak etmeyin. Ve gizli saklı dedim ya, dedektifçilik oynar gibisiniz. Burada ağaçların içine kendinizi e, kamuflaj giymiş gibi kamufle etmişsiniz. Fakat burada kelebek gibi kalbiniz pırpır. Heyecanlanacağınız bazı olaylar yaşayacaksınız. Rabbim yaşatsın inşallah. Çok güzel olaylar yaşayacaksınız. Bir para, hakkımızı verin bizim, payımızı verin bizim diyebilirsiniz. Ya da bir iş yerinde çalıştınız, hakkınızı alamadınız, hak yenildi ve burada bir paranın el değiştirmesi olabilir. Bir paranın gelişi hayatınıza yön vermenize neden olabilir. Ne olur bu para geldi, siz sahneye çıkarsınız. Sahne sizin. Az solistler en son çıkar arkadaşlar ve bir çıkarsınız, pir çıkarsınız. Söylemleriniz kıymetli olur. İçinizi yakan, üzen bazı durumlar olabilir. Olabilir, herkesin var böyle şeyleri. Ama siz burada bir şeyleri ifade edeceksiniz.
Siz beni anlamadınız, siz beni bilmediniz ama değerimi anlayacaksınız diyebilirsiniz. Bir sunum ya da kendinizi bir tanıtma, tanışma töreni gibi bir şeyde yaşayabilirsiniz sevgili e, dostlarım. Ve burada bir de evlilik. Bekarlar bir değişim yapmak istiyor. Bir evliliğe gideceksiniz. Rabbim huzurlu, mutlu evlilikleriniz olsun. Evlilik bir elmanın iki yarısı gibidir. Ayakkabının e, çifti gibidir. Yani zevç ve zevce diyoruz e, ayakkabıya. Şimdi burada aynı uyumda ilerlemek, e, beyler şoför, bayanlar bir yolcu gibidir. İnşallah bu yolculukta başarılı olursunuz. Rabbim kimsenin yuvasını, düzenini bozmasın. Ve burada e, şöyle söyleyeceğim. Kendinizi uyum sağlamak için kendinizden çok fazla ödün veriyorsunuz. Evliliğe, ilişkiye, birlikteliğe, ne derseniz deyin buna. Ve birlikte tam bir bütün hissetmek için önce kendi içinizde tam bir bütün olmayı öğrenin. Bir şeyler eksik. Evliliğe gideceğiz ama bir şeyler eksik yani. Olmuyor. Yapıcı bir bencillik içindesiniz. Başkalarıyla bir sevgi alışverişinde bulunuyorsunuz. İlişkileriniz iyi olsun istiyorsanız önce kendinizle olan ilişkilerinizi düzeltin lütfen. Karşınızdaki insanı yaftalamayın, suçlamayın, eleştirmeyin. Önce bir kendinizi düzeltmekten başlayın lütfen. Siz kendinize sahip çıkmazsanız kimse kimseye zaten sahip çıkmıyor. Anca dibe çekerler bir de. Bir de böyle enerjiyi dibe çekerler. E, yaptıkları yetmiyormuş gibi. Kendinizle barışık olun ve e, bir şeyleri denemeyi öğrenin. Denemeyi, ben demeyi öğrenin. Ve burada karmalarınızla böyle bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Aile karmalarınız. Hani dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı bir senaryoyla yaşamak gibi düşünün. Ee, bir ders almak lazım bazı şeylerden tabii ki. İyilik yapmak, sadaka vermek, güzel cümleler kurmak, sarf etmek, kötü davranışlarımızı kabul etmek, özür dilemek. Bunlar çok güzel şeyler arkadaşlar. Ve bir arınmaya niyet edin bence bu aralar. İletişiminiz güçlü, iletişi, iletişimin böyle bir e, nasıl diyeyim güçlü olduğu, kendinizi ifade edebileceğiniz ortamları yaşayacağınız durumlar var. İnşallah güzel şeyler olsun da bana da mesajlarda yazınız. Arkadaşlar nokta dahi mesajınız benim için çok önemli. Uzun uzun yazıp yorulmayın lütfen. Şöyle nokta dahi mesajınız olsa bizim için önemli tabii ki. Ve burada Harikasınız. Ben kara çalıların içinden çıkmış bir kelebeğim. Siz ne yaparsanız yapın. Ben son anda öyle bir cümle kurarım, öyle bir karar veririm ki sizler böyle şaşırır kalırsınız. Ben zor olanı başarmayı severim. Kelebek gibi uçmayı severim. Özgürlüğü severim, barışı, huzuru severim. Ama zor olan bir şeyleri başarırım diyorsunuz sevgili dostlarım. Ve burada ve burada ne olur başardık, ettik, düşündük, sabrettik. Muradınıza erersiniz. Bakın atın yeleleri öyle özgürce savruluyor ki özgürlüğünüze kavuşursunuz. Maddi özgürlük, ilişkide özgürlük, yaşamda özgürlük, özgürce duygularınızı ifade edebildiğiniz bir hayatınız olsun inşallah arkadaşlar. Burada özgürlüğe gideceğiniz yolda e, parayla ilgili kaygılarınız varsa bırakın bunları. Kör düğüm haline getirirsiniz. Hayatınızı kendiniz bağlarsınız. Yapmayın, para yok, bizde şans mı var, e, para parayı çekiyor tabii ki gibi cümleleri bırakın. Rabbim nasibimi rızkımı veriyor. Çok şükür. Elhamdülillah demeyi bilelim lütfen. Şükretmeyi öğrenelim. Bizler de böyle e, trilyonlarla oynayan, milyarlarla oynayan insanlar değiliz. Bunu yapmayı başardım. Sizler de yapın. Ne olur yaptık. Bakın siz bir ağaç gibisiniz. Güçlüsünüz. Etrafınıza karanlıkta bile ışık saçabilecek kadar, enerjinizi de karşı tarafa yansıtabilecek kadar. Siz şifalanın ki etrafınızdaki insanlara da şifa dağıtın lütfen. Bakın kendinize güveniyorsunuz. Ay güveni gösterir. Karanlıklar içindesiniz. Ve kendinizdeki ışığı fark edin lütfen. Rabbim böyle aydınlık, gecenizin aydınlığa döndüğü, güzel günlerin yaşanacağı e, günleriniz olsun inşallah. Rabbim önce sağlık, sonra varlık versin. Arkadaşlar özel açılım için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen ulaşın. Biz size mutlaka dönüş yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Fatura kesiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.